Evin güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntüler Ordu'nun Korgan ilçesinden. Muammer Zeynep Çok Yaşar çifti Yeşildere mahallesinde yaşayan baba evine fındık toplamak için geldi. Evde kimsenin olmadığını fırsat bilen mahalle muhtarının eşi Şerefe Çok Yaşar, 2 yaşındaki üvey torununu evlerinin birinci kat balkonundan aşağı attı. Evin güvenlik kamerası tarafından kaydedilen görüntülerde babaanne oldukça sakin görünüyor. Yere düşen çocuk ayağa kalkmaya başarıyor. Ağlama seslerinin duyulması üzerine anne Zeynep Çok Yaşar çocuğunu yerden kaldırdı. Durumdan şüphelenen anne daha sonra evdeki güvenlik kamerasını inceledi. Çocuğun düşmediğini, kayınvalidesi Şerefe Çok Yaşar tarafından balkondan itildiğini fark etti. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri Şerefe Çok Yaşar'ı gözaltına aldı. 7 Eylül'de adliyeye sevk edilen vicdansız babaanne Şerefe Çok Yaşar çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ordu Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada üvey babaannenin torununu evin balkonundan itmek suretiyle yaralanmasına sebep olduğu ifadelerine yer verildi. Balkondan aşağı atılan 2 yaşındaki Hanife'nin Fatsa Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalenin ardından aynı gün taburcu edildiği bildirildi.